Sırada yıldızlı çok farklı bir takımımız var. Kalitesi çok güzel. Üst seviyede kalitesi var. Şu şekilde tanıtacağım size. Bakın. Uzun kollu hırkamız. Simli pırıltılarla işlenmiş yıldızlar. Fermuarlı hırka şeklinde kullanılıyor. Çok kullanışlı. Şu anda size gösterdiğim dört beş yaşı. Bakın pırıltılı simli kapşonunun ipi var. Esnek, yumuşacık kumaşı. Bu şekilde kapşonumuz. Uzun kollu. Ve içine tişörtü yarım kollu. Hemen yakın detay olarak incilerini göstereceğim size. Bakın hepsi şunlar görmüş olduklarınız sarı inciler ve sarı pırıltılar simlerle döşenmiş. Aynı zamanda bu incilerimizin hepsi zımbayla tutturulmuş. Hiçbir şekilde yıkadıkça dökülme ihtimali yok. dört beş yaşını görüyorsunuz. Kalıpları gayet güzel, rahat. Çok esnek ve likralı kumaşı var. Aynı zamanda Instagram sayfamızdan da kumaş bilgilerine ulaşabilirsiniz detaylı olarak. Ve yaş bilgilerine oradan da ulaşabilirsiniz. Şu şekilde lastikli taytımız ve kenarında hırkasıyla uyumlu bakın yıldızlı sarı pırıltılı şeritlerimiz var. Bu şekilde üçlü takımımızın fiyatı yetmiş beş lira. Kalite garantilidir, kalıp garantilidir. Dilerseniz şeffaf kargo ile gönderim yapıyoruz. Ürününüzü görerek teslim alıyorsunuz. Gönül rahatlığıyla ve kapıda ödeme seçeneğimiz var. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz.